beş bin üç yüz altmış iki deyince akla ne geliyor? Esnaf sanatkarın yasası. N A C E kodlarının uygulanması lazım. Bu N A C E kodlarına göre düzenleme lazım. Esnaf sanatkarlar odalarının tabanındaki sıkıntıların giderilmesiyle ilgili problemleri bakanlık bir dizi çalışmalar yapıyor. Sadece iş yeri kiralarında yüzde kırk altı nokta dokuz, yani kırk yedi artış. Bugün tuttuğunuz on bin liralık dükkan önümüzdeki sene on altı bin liraya çıkacak. on altı bin liranın yüzde yirmisini de kira stopajı olarak maliyeye yatıracak. Bundan parayı alan insan da, yani mülk sahibi de kendi vergisini verecek. Çifte vergilenme var. Bunu halletmek gayet basit. Maliye Bakanımız diyecek ki, kardeşim bu yüzde yirmiyi biz zaten tahsil ediyoruz. Esnaf bu dükkanın kirasını niye artırıyor diye bunu kaldıracak. Bunu kaldırdığınız zaman yüzde yirmilik fiyatta bir ucuzluk olacak. Köylüyü tarlasında işçi, esnafı marketinde, zincir marketinde, A V M'sinde tezgahtar oldu. Kendi iş yerine sahip olamıyor. Ayakta kalamıyor. Niye kalamıyor? Çünkü rekabet ettiği devler. Banka bunların. Sanayi bunların. Fabrika bunların. Ondan sonra da ne yapıyorlar? İşte küçük esnaf dediğimiz aslında yüreği büyük, ismi küçük kalmış esnaf ve zanaatkar diyorlar. Herkes abalının sırtına vurmaya çalışıyor. Aslında esnaf olmadığı bir toplumda düzen olmaz. Komşuluk münasebeti olmaz. Rol model insan olmaz. Başında düşerse dara hemen yanındaki esnafı ara. Bildiğiniz üzere milli eğitimle sıkıntı var. Çocukların sanayiye yönelmesi için mesleki eğitimde yeni bir düzenleme lazım. Çıraklık okullarındaki girdikleri tarihteki staj dönemleri en azından sağlık sigortaları yapıldığı gibi aynı şekilde emekli olmalarının da sağlanmasının önü açılmalı ki aileler o çocuklarını oraya götürsünler. Bu mahalle kültürünü, bu mahalle coğrafyasını, bu sanayi kültürünü bitirmeyin diyoruz. İstediğimiz şey küçük sanayiye sahip çıkın diyoruz. Orada ne yapsınlar? Elektriğini düşür, su parasını düşür. Çiftçiye desteği verdiğin zaman bireysel çiftçiye ver. Ne diyoruz? Piyasayı canlandır diyoruz. Bu araçları yenile diyoruz. Beş yıl önce biz ne yaptık?
Otomobil ticari araç alanlara ne yaptık? Arabaların Ö T V K D V'yi kaldırdık. Devlet zarar mı etti? Bakın bugün altı tane firma Türkiye'de fabrika kurmaya çalışıyor veya kurdu. Senin yanında çalışan yedi bin iki yüz günde emekli oluyor. Sen dokuz bin günde emekli oluyorsun. Bu çözülemez mi? Biz maaş da devletten istemiyoruz. yedi bin iki yüz günde bizi emekli statüsüne koy, sağlığımız devam etsin. Şu ödediğimiz sekiz bin lira primi bari ödemeyelim. Ya maaş istemiyoruz. Pazarlarda tezgah açan iki yüz tezgah yüz tezgaha düştü. Dükkan açma oranında artış var ama iş yerinde süreklilik hiç yok. İki yıl, üç yıl. E bunların düzelmesi için yapılacak iş var. Niye enflasyon yükseliyor? Biliyorsunuz dolmuş fiyatları, taksi fiyatları, belediyelerin halk otobüsleri, şahısların, belediyenin otobüsleri. E bunlara mazotta Ö T V'yi, K D V'yi kaldır kardeşim. Vatandaş ucuza binsin.
Adana, tarımın, sanayinin, ticaretin kalbinde, tarihin her döneminde emeğiyle yoğrulmuş, alın teriyle büyümüş bir şehirdir. Biz bu topraklarda sadece üretim yapmıyoruz. Dayanışma, komşuluk ve birlikte ayakta durma kültürünü de yaşatıyoruz.
Bildiği üzere devletimizce ve Sayın Cumhurbaşkanımızca esnaf ve sanatkarımızın korunması ve güçlendirilmesi hususuna her zaman ayrı bir ehemmiyet gösterilmiş olup bu doğrultuda pek çok tedbir ve destekler hayata geçirilmiştir.